Hepinize merhaba. Ee, ben Zeynep Yıldız. Ee, bugün karavanımızın ikinci günü. Tabii biz gündüzleri çalıştığımız için ancak akşamdan akşama çalışıyoruz. Çok fazla ilerleme kaydetmemiş gibi görünebiliriz ki bizim için bayağı bir zor oldu. Övünerek söylüyorum. Kirpas içindeyim. Tam bir tane koltuk söktüm. <laughs> Şimdi ee, pijamalarımız. <laughs> Pijamalarımız ve biz. Birazcık e, Fatih Beyciğime soracağız, canım kocama, aşkıma. Fatih Usta, <laughs> neler yapacağız?
Üstünde oturup koltuğu sökeceğiz önce. Çünkü sökülmüyor. Artık vidalar kilitlenmiş durumda. Bunları söktük attık. Şu tahtayla uğraştık çok fazla. Sonra bu koltukları sökeceğiz ama bu koltuğun altını ben boş olduğunu düşünüyordum. Ama boş değilmiş. Bu galiba bagaja çıkıyor. Şimdi arkadan bir bakacağım bakalım. Olmadı buradan biraz keseceğiz çünkü çok yüksek şey yapamayız. Ee, yatak için çok yüksek olur. Biz daha alçak bir yatak planlıyoruz. U koltuk düşünüyoruz buraya. O yüzden hani oturmak için yüksek, hani yatmak için belki olabilir ama oturmak için yüksek olacak. O yüzden birazını belki tıraşlayıp şu boya getirip e, üzerine artık yatak gibi bir şey ya da bunu tekrar sacı kaynatacağız, bilmiyorum, öyle bir şeyler düşünüyoruz.
Dedi Fatih Ustamız. Bu arada usta olup da çay molası vermemek olmaz. <laughs> Çaylarımızı içiyoruz. Ee, bizim şimdilik yapmış olduğumuz işlerimiz bu kadar.
Ben su gibi içiyorum.
Ee, daha dün akşam e, Fatih'im buradakilerini sökebildi.
Motoru indirdik. Motor bayağı zor oldu.
Evet, buradaki motoru indirdik ki hakikaten çok zorlandı. Ama benim Herkül kocam, <laughs> Herkül kocam bunun da üstesinden geldi.
Herkes
Bayağı ağır bir motor. yüz altmış yüz yetmiş kilo. İndirmesi bayağı zor oldu. Tuğlalar falan koyduk. Rampa yaptık falan. Bayağı zor oldu. İndirdik bakalım. Şimdi, şimdi bu akşam bunları sökebilirsek ki büyük ihtimal sökemeyeceğiz bunları. Çünkü e, yeteri alet edevatımız karşılamıyor bunları. Bu koltukları sökebilirsek sökeceğiz. Tavanı sökeceğiz çünkü izolasyon malzemesi söyledik. Büyük ihtimal yarın gelir. Tavan izolasyonunu önce yapmayı düşünüyoruz. Sonra şu panzutları sökeceğiz. Panzutların arkasındaki ne var bilmiyoruz. Belki de paslı bir durumla karşılaşacağız. Eğer pas gibi bir şey varsa onları temizleyeceğiz. Antipas uygulayacağız. Sonrasında izolasyon yapacağız. Bu kadar.
su gibi içtim.
Evet, Fatih ustamızdan da bilgimizi edindikten sonra, bu arada oradan çıkarttığımız koltuğun arkasından arkadaşlar tam olarak beş lira otuz beş kuruş çıktı. <laughs> Araba, araba bize bayağı uyguna geldi.
İçemeyecek.
<laughs> <laughs>
Sağ olsun bütün her şeyi karşıladı arabanın <laughs> tep şeyi.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz demiştik. Ee, sökebilirsek eğer e, eşim de dediği gibi buradaki koltukları da sökmeye çalışacağız. Sökemezsek artık e, yarın akşamki çok dolu dolu maceramızda.
Şimdi iş çıkışı yaptığımız için arabanın dıştan görüntüsü yok sizde.
Evet.
Çünkü hep gece geliyoruz, gece görünmüyor. Altlarda bayağı bir işimiz var. Ee, paslar falan var alt eteklerde. Üstler güzel, sağlam da. Alt taraflarda, çamurluklarda falan şeyler var. Paslar var. Onları bakalım, eğer kurtarabilirsek kurtaracağız. Kurtaramazsak artık ya çamurluk söyleyeceğiz ya da oraya saçtan bir plaka yapacağız. Sonra boyama işlemleri falan.
Yapar benim kocam. <laughs> Yapar benim kocam.
Gazla çalışıyoruz. <laughs>
<laughs> Ee, evet. Fatih kocam, canım aşkımdan da aldığımız bilgiler üzerine aydınlandık diye düşünüyorum. Şimdilik arabamız bu halde. Minik bir ara demeyeceğim. Ancak yarın akşama görüşebiliriz. Şimdilik çekirdek ailemizden alasma aldık. Hop ben.